Geliyor seninki.
Bu sefer beni fark etmesini sağlayacağım İpek.
Nasıl yapacaksın peki?
Göreceksin. Aa, çok özür dilerim, çok affedersiniz. İsteyerek olmadı gerçekten. Bu arada ben Esra.
Önemli değil.
<laughs> Ne oldu?
İpek, benimle uğraşmayı kes.
Hayrola? Ne gülüyorsun kendi kendine?
Nasıl bir okul burası ya?
Ne oldu?
Vallahi kim bilmiyorum da şu çocukla tanışmak için kız kalktı. Kahvesini onun üzerine döktü. Sonra elini uzattı, adını söyledi. Hiçbir şey başaramadan geri döndü.
O kız şansını biraz fazla zorlamış. O Emir Sarrafoğlu. Okulun altın çocuğu. Yani öyle bu okuldaki tiplerle pek takılmaz. İşte mankenler, oyuncular. İstanbul'un gece hayatı bunun babasından sorulur. Gecelerin veliahtı derler ona okulda. Gömlek değiştirir gibi de kız değiştirir. Kız koleksiyoneri anlayacağın. Bak, onun yanındaki de büyük miras yedi Hande Hanım. Şirketlerin Amerikalılara satıp yan gelip yatanlardan ailesi. Yanındaki Koray. Babası milletvekili, emlak zengini. Bakma öyle uzaktan sevimli gözüktüğüne. Yakından güldürmez. Ağlatır bu modeller. Kısacası bunlar kaymak tabaka. Yani bunların aralarına girmek için zengin olmak yetmez. Soy ağacını görmeden selam atmaz bunlar adama.
Oğlum bırakın dün geceyi de esas bu gece ne yapacağız onu konuşalım.
Emir Hoca'nın yerindeyiz oğlum, ne olacaktı ki?
Yok, ben gidip yatacağım. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Şimdi ayıp ettin Emir Hoca. Gece profesörü olmadan alem yapılır mı ya?
<laughs> Oğlum bırakın dokunmayın biraderime. Belli dün gece çalışmış.
Ee biz bu akşam senin mekandayız ama o nasıl olacak?
Ağlama oğlum ağlama. Söylerim kapıdakilere, bir güzellik yaparlar size akşam. Ben kalkayım artık. Düşeceğim yoksa. Arabayı da kötü yere park ettim zaten.
Bana bak lan. Ağırsan ben bırakayım şimdi kaza falan yaparsın.
Yok artık. Ölmedik daha.
Şişt. O son tekileyi çakmayacaktın.
Şişt, bana bak. Ya dün gece nasıl geçti? Emir'in kafası iyi miydi? Kız kim? Tanıdık mı?
Hadi canım sana hayırlı işler, iyi günler.
Koray.
Hande. Yok öyle bir şey.
Ev misin? Ah Feriha, ah anam.
Cansucuğum, kalkar mısın artık? Ya Pelin'e de kötü örnek olacaksın lütfen.
Ay, postalayamadı ya kızı. Bütün sinir ondan.
Alo.
Heh, Feriha.
Efendim anne.
Kız ne açmıyorsun telefonu?
E, dersten çıktım şimdi.
Bana bak oyalama sakın ha.
Tamam yoldayım, geliyorum. Hadi bay bay.
İyi misin? Çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım. Kırılmış. Ya gerçekten özür dilerim.
Önemli değil.
Doktora gidelim mi?
Yok teşekkür ederim, gerek yok.
Atla o zaman yeni bir telefon alalım sana.
Bunu idareten kullanıyorum zaten. Benimki tamirde, sağ ol.
O zaman parasını vereyim.
Sen kime neyin parasını veriyorsun ya?
E, telefonunu kırdığıma göre sana ödemem gerekir.
Gerek yok.
Telafi etmem lazım ama.
Telafi etmek istiyorsan bir daha araba kullanma. Taksi. Etileri lütfen.
Hemen abla.
Şöyle inebilir miyim?
Etiler demedim mi abla?
İnmem gerek, kusura bakmayın. Şöyle buyurun.
Feriha? Günaydın, ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. Al bu sana.
Bu ne?
Neye benziyor? Cep telefonu.
Ee?
Yani seninki kadar iyi bir model olmasa da idare eder.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne demek bu? Ne demek seninki kadar iyi bir model değil? Kim sana git telefon al dedi ya? Kimsin sen? Aa!
Ya şaka yapmıştım.
Bu boş ders iyi oldu. Bir saat erken çıktık. Hadi gel Taksim'e çıkalım.
Yok ben gelemem.
Hadi Feriha bir saat. Hı, çok sıkıcısın. Ben shuttle'ı kaçırmayayım o zaman. Görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Emir. Özür dilerim.
Anlamadım.
Sabah biraz canım sıkkındı, abarttım.
Evet, abarttım biraz. En son böyle azar işittiğimde yanlış hatırlamıyorsam yaşım sekiz, azarlayan da annemdi.
Ne haber Feriha? İyileştin mi?
Çok iyiyim, sağ ol.
Oo, hanımlar tanışmış kaynaşmış bile.
Hasta mıydın?
Yo, önemli bir şey değildi.
Hı.
Gelsene. Hep beraber kahve içelim.
Ben eve gidiyordum ama.
Ev nerede?
Etiler.
E atla hadi. Bizim kafe de orada zaten. E hadi.
Şimdi ben bir tane roast beef burger alayım. Yanında patates de olsun. Kola. Bir de tiramisu yiyeceğim ama şeyle birlikte onu. Latte ile getireceksin.
Hey maşallah tosunuma. Ben bir sade kahve alayım.
Ben de ice mocha, kremasız. Daha sonra da Akdeniz salatası. Yağ olmasın içinde.
Ben su rica edeyim.
Sadece su mu içeceksin?
Hı, canım başka bir şey istemedi.
Ya ne diyeceğim? Ya bu annemin Paris aşkı beni delirtiyor. Ya evi unuttu kadın. Ya gel diyorum gelmiyor. Ya ben de evde tek başına yalnızları oynuyorum.
Kıyamam ben sana. Anneni mi özledin sen? He? E bin bir uçağa git, Paris şurası.
Hı. Aman. Her zaman gördüğüm yerler. Yani canım hiç gitmek istemiyor. Ama eğer gelirseniz bu gece bile gidebiliriz.
Bu akşam. Paris. Ben internetten bilet bakıyorum.
Bana hiç bakmayın. Annemler Amerika'da biliyorsunuz. Cana bakıyorum.
Ya Emir, oyun bozanlık yapmasana. Sadece bir gün gideceğiz.
Hande, ısrar etme. Gelemem.
Boşuna ısrar etme, doğru söylüyor, gidemez. İstese de gidemez. Bilet millet yok.
İyi o zaman. Biz de haftaya gideriz. Hem Emir'in çocuk bakıcılığı da geçmiş olur.
Hı.
E Feriha, sen de sever misin böyle kaçamak planları?
Kim sevmez ki?
Ne iyi, sen de gel kaçamak planımız o zaman.
Paris konusu Feriha'yı fazla açmadı. <laughs> Sen de benim gibi ezberledin galiba.
Yani.
E, en çok gittiğin yer neresi? Ya da en sevdiğin yer?
Amerika.
Dur tahmin edeyim. Miami değil, New York.
Evet. Severim New York.
New York'u mu, alışverişi mi? Ya geçen sene annemle gittiğimizde New York'un en ücra köşesindeki vintage mağazalarını talan ettik. <laughs> Sen nerede takılıyorsun? Yani ailenle mi gidiyorsun? Yoksa özel biriyle mi?
Ailemle gidiyorum. Erkek kardeşim orada okuyor da benim. Yani düzenli gidiyoruz. Hatta en son gittiğimizde gezmeye vaktimiz olmadı.
Ben bir lavaboya gideceğim.
Kardeşin ne okuyor?
Ekonomi.
Ekonomi. Çok sıkıcı ya. Senin peder ne iş yapıyor bu arada?
İş adamı. Yani turizmci.
O böyle otelleri falan mı var yoksa tur şirketi gibi bir şey mi?
Otelleri var. Güneyde.
Biz de kime tatilden bahsediyoruz?
Feriha?
Merhaba.
Seni görünce şaşırdım. Neyse.
Benim eve gitmem lazım. Tansiyonum düştü yine.
Saçmalama.
Yok ama...
Yo lütfen. Lütfen.
Peki.
Ben Feriha'yı eve bırakıp geliyorum.
Yok hiç gerek yok. Benim evim çok yakında.
O zaman itiraz etmene de gerek yok.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hangi bina?
Şu sokakta.
Niye burada durduk o zaman?
Ya şimdi babam eve geldiyse görür falan. Sonra bir sürü soru sorar.
Çok karışıyorlar ha?
Ben alıştım.
Hı.
Neyse, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Görüşürüz. Feriha, ne yapıyorsun burada?
Otobüs bekliyorum. Yani yağmurda taksi bulamadım.
E gel ben bırakayım seni.
Yok sağ ol.
Hadi.
Seni zor durumda mı bıraktım Feriha? Baban çok mu kızdı?
Evet, kız da geri vermemi istedi. Ben de geri verecektim zaten, verdim işte.
Peki benimle niye konuşmadan Hande ile geri yolladın?
Öyle denk geldi. Ne önemi var? Niye öyle bakıyorsun? Ya önüne baksana, kaza yapacağız.
Sen utanıyorsun.
Niye utanayım ya?
Evet evet. Utanıyorsun.
Sen de benimle dalga geçiyorsun.
Dalga geçmiyorum. Hoşuma gitti.
Bir şey mi çarptık?
Hayır ya, sabah da böyle yaptı.
Nereye gittin?
Köşede tamirci tabelası gördüm. Aradım, geliyor biri bakmaya. Sen geç kaldıysan bir taksi çağırayım. Git istiyorsan. Evine de yakınız zaten.
Ya, yakın mıyız? Tamirci nerede?
Geliyor işte.
Marşa basar mısın abi? Sen kaputu aç, ben bakayım şuna.
Aha. Açtım. Bir şey mi düşürdün?
Tokamı arıyorum. Benim gitmem lazım.
Ya haklısın. Seni de beklettim böyle. Bir taksi çevireyim ben sana.
Yok, yürürüm ben.
Yağmuru görmüyor musun?
Ben çok severim yağmuru. Geçmiş olsun, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben bunu açamayacağım. Bence sen bunu kendi servisine götür abi.
Bir bu eksikti. Efendim. Hemen geliyorum. Abi sen al arabayı. Ne gerekiyorsa yap, ben gidiyorum.
Abi telefonumu alsaydın bari ya.
Zengin. Feriha?
Bakayım ne aldınız? Bunlar ne ya? on yaşındaki çocuklar bunlarla mı oynuyor? Bari adam gibi paketleseydiniz şunları.
Bu saatte ancak bunları bulabildik Hande Hanım.
Belli. Çiçeği de bahçeden toplamışsınız. Onları arabaya koyun. Hastaneye gidiyoruz. Bebek yokuşundan yukarı.
Gecenin on biri olmuş, hanımefendi hasta ziyaretine gidecekmiş. Biz de yedik.
Ev kazası. Can kaykay yaparken havuza düşmüş.
Ay çok fena ya. E nasıl, iyi mi şimdi?
İyi. Üç gündür buradayız. Ya ilk gün nasıl geçti hiç hatırlamıyorum. Yarın çıkacağız. Ciddi bir şey olmadığı tamamen kesinleşti.
Annenler mahvolmuştur.
Annemler mahvolmuştur. Ya tabii. Sesi kötü geliyordu. Annemle Can'ın babası burada değiller. Yani Can annemin ikinci evliliğinden. Amerika'da onlar. Uzun bir iş seyahati.
Benim arkadaşımın babası da Amerika'da. Dönemedi hala.
Oluyor yani diyorsun böyle.
E olur öyle. Eminim annen de burada olmayı çok istemiştir. Çok üzülüyordur o da.
Gözüne ne oldu?
Yani şu, şu bu mu?
Hı hı.
Basit bir ev kazası o da. Ben biraz sakarımdır da.
E, Cuma akşamı yetişebildin mi bari eve?
Yetiştim.
Hı. O yağmurda fırlayıp gittiğine değdi yani. Can'ın da düştüğünü senden sonra öğrendim. Araba bozuldu. E İstanbul, yağmur yağıyor. E bir de cuma trafiğinde taksi bulmak. Artık gerisini hayal gücüne bırakıyorum.
O yüzden arabayı bıraktım.
Efendim?
E arabayı ne yaptın?
O tamirciye bıraktım. Telaştan telefonunu da alamadım. Artık şu hastane defteri kapansın da gidip alacağım. Hem zaten sizin eve çok yakın bir yerde. Mutlaka bulurum.
Hı. E yalnız mısınız siz kardeşinle? Kimse yok mu?
Koray vardı. Üç gündür o da tamamen elini ayağını çekti hayattan.
Ya Koray iyidir. Öyle uzaktan külliyen geyik gibi durduğuna bakma. Harbi dosttur. Yani senin gibi.
Benim gibi mi?
Hı hı. Yani sen de bu saate kadar arkadaşın için buradasın. Üstelik kurallarını da esnetmişsin. Bu saate kadar burada durduğuna göre arkadaşlar iyidir.
En azından kendini seçebiliyorsun değil mi?
Aklımı okudun.
Eminim annen elinden geleni yapıyordur. Ama anne işte. Her zaman elinden geleni yapar. Kimi zaman eksik kalır, kimi zaman fazla gelir.
Sen aile tarafından şanslı olanlardansın Feriha. Üşüdün mü?
Ay yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Olur mu öyle şey? Al bakalım.
Sağ ol.
Buna inanmıyorum ya. Beni eve götür. Yok ya da kulübe gidelim hemen. Al bunları da karına ver.